Bir yudum hikaye. Son ders. Bir profesörün mezun edeceği talebelerine verdiği son derstir bu hikaye. Bilgisayar mühendisi arkadaş, İnşallah iyi bir donanımcı veya iyi bir yazılımcı veya iyi bir networkçü veya iyi bir sistem yöneticisi olacaksın. Yalnız şu mühim meseleleri sakın aklından çıkarma. Bu kainatın öyle bir donanımcısı vardır ki, bütün mevcudatı ve içinde yeryüzünü kreate etmiş, güneşi bir power source, ayı bir sistem clock yapmış. O power source'tur ki kesintiye uğramaz ve o sistem clock'tur ki şaşmaz ve şaşırmaz. O donanımcının ilminin ve sanatının nihayetsizliğini gösterir. Bu zat aynı zamanda öyle yüce bir programcıdır ki şu muazzam dünya üzerinde çalışacak şekilde koca hayat programını yazmış, yüz binlerce yıldan fazladır error vermeden, crash ettirmeden çalıştırıyor. Eğer onun ne kadar iyi bir programcı olduğunu da anlamak istersen, önce kendine bak. Gözünle göremediğin küçücük bir hücrene bütün kodunu save etmiş ve o yine o küçücük hücrende execute ettiriyor. Madem ki DNA'nın bir program olduğu apaçıktır ve bir program programcısız olamaz, demek ki senin programcılığın ancak o büyük zatın programcılığına ancak bir ayna hükmündedir. Yine senin bütün hücrelerinden oluşturduğu network'un içinde hadsiz protokollerle o hücreleri konuşturduğu gibi, madem ki senin de diğer insanlarla türlü dillerde ve protokollerde konuşabilmen için gerekli donanımı yanına vermiştir, öyle de gördürüyor, konuşturuyor ve dinletiyor. Ve madem ki sen etrafındaki bütün cisimlerden haber alasın diye ışık, ses gibi türlü medyayı hazırlamış kullandırıyor ve sen bunları keşfeder, kullanır fakat upgrade edemezsin. O halde öyle büyük bir network uzmanı zat vardır ki senin her türlü ihtiyacını bilir. Ona göre teçhizatını verir. Senin networkçülüğün ancak onun sonsuz ilminden sana verdiği bir küçük parça ve bir büyük nimettir. Arkadaş, aldanma. Şu güzel dünya hayatı programı bir limited trial versiyondur. Görüyorsun ki elde ettiğin malı, mülkü hiçbir surette save edemiyorsun. Öyleyse bu kainat yazılımını yazanı tanı. Hem hiç mümkün müdür ki bir programcı bu kadar güzel bir program yapsın ve yaptığı programda about kesimi koyup kendini tanıttırmasın?
Öyleyse bu kainatın en büyük donanımcısı, programcısı, networkçüsü ve sistem yöneticisi olan zatın her yere işlediği about kesimlerini gör, öğren, full versiyonunu kazanmak için çalış. Unutma ki hiçbir hareketin atlanmadan çok dikkatli loglar tutuluyor. Bu loglar her şeye gücü yeten o sistem yöneticisi tarafından open edilip check edilecektir. Aman ha dikkat!